Elbette dünyanın diğer bölgelerine bakarak daha güçlü gibi görünüyor. Hem gelen veriler açısından hem de hava açısından öyle söyleyelim. Peki şimdi altına bir kez daha dönersek Mehmet Ali Bey, bu altının ons fiyatı açısından konuşalım. Öncelikle Amerika'yı madem konuştuk, bugünün etkisini de konuştuk.
Evet.
Oradaki kritik seviyeler nedir? İzleyicilerimiz onu da merak ediyorlar.
Ben burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle Amerika ile ilgili onu da değineyim istiyorum. Geçen sene biliyorsunuz ilk çeyrekte Amerika'da gelen veriler oldukça iyimserdi. Fakat ikinci çeyrekte her şey birden bozuldu ve daha sonra da diğer Avrupa ülkelerine de yayıldı. Ama bu kez Amerika'da bir seçim ortamı var. Onun için hükümet mümkün olduğu kadar o bozulmayı oluşturacak bir ortam yani olmayacak gibi görünüyor.
İzin vermeyecektir.
İzin vermeyecek gibi görünüyor tabii.
Kasım ayında Amerika'da seçimler, Obama yeniden seçilmek için
O bakımdan geçen seneye benzer bir ikinci yarı yaşamayacağız, ikinci çeyrek yaşamayacağız gibi görünüyor.
diye bekliyorsun.
Ha, bu arada işte bu söylemler geçen Eylül ayında kesin kez bir parasal genişlemeden söz edilmeyince 1922 dolardan sert bir düşüş 1530 dolarlara kadar altın onsu gerilemişti. O noktadan itibaren aşağı yönlü dalgalı seyir devam ediyor. Oralardan işte 1800'lere kadar tekrar yükseldik. Bir daha yükselişin 1800'e ulaşmadığını gözledik. Şu son bir hafta 10 gün içinde de daha önce 1692 dolara kadar yükselen altın onsu dün özellikle 1685'e kadar ancak yükselebildi. Onda da parite ve petrol fiyatının desteği olmaksızın sadece Rusya'nın Akdeniz'e savaş gemisi göndereceği haberlerinden kaynaklandı spekülasyonuyla.
Spekülasyonuyla.
Ama bugün parasal genişleme olmayacağı kanaati ortaya çıkınca işte sert düşüşler oldu.
1650 doların altına kadar geldik.
Şimdi bundan sonraki süreçte ben aşağı yönlü dalgalı seyir devam edecek diye düşünüyorum ben.
Ya bundan sonra ne olacak? O da merak ediyorum.
Şimdi 1657 dolarda bir direncimiz var veya 1665 dolarda bir direncimiz var. Buradan tekrar geri geleceğiz. Yani şu anda 1645'te bir desteğimiz var. Bu kırılırsa 1637'de desteğimiz var. Buradan belki bir tepki gelip 1657, 1665 olabilir ama daha sonra 1627 ve 1600 dolarlara. Sonra da 1500 belki de yılın 3. çeyreğinde 1500'ün de altında 1450 görülebilir diye düşünüyorum.
O zaman
Çünkü seçim ortamına da giriyoruz orada.
şunu özetleyelim Mehmet Ali Bey. Altın fiyatlarında siz, yani birçok kez sizi konuk ettik. Son birkaç programdır üst üste altın fiyatları yukarı gitmeyecek. Altın fiyatlarında düşüş bekliyorum diyorsunuz. Onu anlıyorum değil mi?
Evet.
Peki neden, yani niçin yükselmeyecek onu soralım.
Evet, içerideki özellikle Euro bölgesinde hala yüksek faizle borçlanma gereksinimleri karşılanıyor ve görünen bir kar var. Büyükler de ellerindeki altını satıp biz alıyoruz siz de alın deseler bile onu tersten okumak daha doğru diye düşünüyorum ben. Ve onlar sattıktan sonra da o parayla gidip tahvil alıyorlar Euro cinsinden ve getirileri %5, %7 civarında Euro bazında ve çok iyi görünen bir kar. O bakımdan altının bundan sonra ne kadar kar getirebileceği belli olmadığı için o görünen kara hemen dönmek istiyorlar. Bu da altında bir satış baskısı oluşturuyor. İçeride de tüketim oldukça zayıf. Hem mevsimin henüz daha başlamamış olması hem de hükümetin uyguladığı özellikle büyüme de frene basmış olması içeride de bir miktar talebi zayıflatmış durumda. Yılın ilk çeyreğinde altın ithalatına bakacak olursak çok cüzi bir altın ithalatı söz konusu. Geçen seneyle mukayese ettiğinizde bayağı da daha az.
Mehmet Ali Bey, şunu sorayım şimdi içeriye gelmişken tabii gramla altın sonuçta gram TL üzerinden yürüyor iş içeride.
Evet.
Biz ons fiyatından bahsediyoruz ama belki biraz eksik söylüyoruz.
Evet. Tabii.
Her akşam gram altın fiyatını da vermemiz gerekiyor.
Tabii.
O konuda öz eleştiri yapalım. Şimdi orada da 110 TL'lerden değil mi geldik gramlar?
Evet, geçen Eylül ayında gramı 24 ayar altının gramı 110 liraya kadar yükselmişti.
Nerelere geldik şu an?
Bugün itibariyle 95.25 TL'de açıldı.
110'dan 95'lere geldik.
Evet, oraya kadar geldik. Daha önce 94.50'ye kadar da gelmiştik.
Evet.
Yarın 94-94.25 TL'den bir açılış olacak. Yine dış piyasalardaki görünüme paralel içeride de aynı şekilde yansıma olacak. Son dönemde Merkez Bankası'nın uyguladığı dövizdeki istisnai günlerle ilgili dövizde yükselişlerin hız kestiğini görüyoruz. Ve dövizde istikrarlı bir seyir olunca dolar bu yatay seyriyle beraber içeride altın fiyatına çok fazla bir etkisi yok. O bakımdan götüremiyor.
Yani altını yukarı götürmüyor dolar TL.
Evet, götüremiyor. Bundan önceki haftalarda 1820 ya da 1.82'ye gittiğinde dışarıdaki fiyatı bir de içeriden bu destek gelmişti ve fiyat 97-97.50 TL'ye kadar yükselmişti. Şimdi bir dahaki yükselişte o seviyeleri de görmemiz zor. 96 TL'ye falan görebiliriz. Ama düşüşlerde önce 92 sonra 90 belki de 85 TL'ye kadar bu sene içinde geri çekilme söz konusu olabilir.
Bu sene içerisinde gram altında 24 ayar gram
Evet. Gram 24 ayar altının gram fiyatı 85 TL'ye kadar gerilemesi de söz konusu olabilir.
85'e kadar düşebilir diyorsunuz.
Yani 1480
Yani şimdi elinde altın olanlar üzülüyor Mehmet Ali Bey, böyle söylüyorsunuz.
Valla çok telefonlar geliyor.
Biz 110'lardan 105'lerden aldık diyorlardı.
Evet, çok telefonlar geliyor bu konuda. Onlara da tavsiyem şu: yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirip düşüşlerde tekrar yerine koymak suretiyle bu maliyetlerini aşağıya düşürebilirler.
Ne yapacaklar?
Örneğin 101 liraya kadar, 102,5 liraya kadar altının gramı geçtiğimiz 2 ay önce yükselmişti. Oralardan satanlar tekrar 97'den alıp işte o 97'den aldıklarını 99, 100'den tekrar satıp ve işte onu 95'ten şimdi aldıklarını düşünelim. 96'dan sattıklarını 92'den yine yerine koyacaklar ve dolayısıyla o 104'lük rakamlar 95'e 94'e yani bugünkü maliyetlerine gelebilir. Bunu takip etmeleri gerekiyor ama tabii almadan önce sorsalardı daha iyi olurdu.
<laughs> Ama sizi dinleselerdi çok daha iyi olurdu. Mehmet Ali Bey, şimdi yani bu altın meselesini şu manada kapatalım. Altın fiyatlarında yükseliş beklemiyoruz. Ne yurt dışında ne yurt içinde. Yurt içi için 85'e kadar gelebiliriz gram altın bu sene içerisinde.
Evet, evet, evet.
Tabii daha uzun bir periyot.
Evet ama dalgalı seyir devam ederek gelecek. Yani 85 dedik hemen 85 olmayacak.
Olmayacak.
Yani insanlar bekliyorlar ki hemen bugün ben söyleyeyim ertesi gün olsun. Öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey.
Çünkü Geniş bir platformda piyasalar hareket ediyor. Her yerden her gün bir haber geliyor. İşte bugün Amerika'dan bu haber geldi. Yarın Çin'den başka bir haber gelip daha farklı bir şey olabilir ama genel olarak trende baktığınızda hep bir önceki yükseliş daha sonraki yükselişin üstünde kalıyor. Daha doğrusu yükseliş bir önceki yükselişin daha aşağısında kalıyor ve böyle aşağıya doğru teknik olarak bir düşüş trendi devam ediyor. Bu TL cinsinden de böyle ve Türk lirası biraz daha güçlü olmaya veyahut da fiyat istikrarı Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası çerçevesinde devam edecek.
Bitiş.
Onun için içeride Türk lirası daha kıymetli olacak diye düşünüyorum ben. Yani Türk lirası cinsi yatırım araçlarının getirileri daha iyi olabilir. Altın muhakkak alınmalı ama çok uzun vade için alınmalı. Yani 3 sene 5 sene gibi bir seyir için alınmalı veya bir vade için alınmalı ve kendi portföylerini zorlamayacak, o paraya ihtiyacı olmayacak şekilde bir tasarruf, bir güvence olarak biraz tutulabilir.
Ya da hepsini altına yatırmamalı bütün paranın.
Evet, hepsini altına yatırma. Altın muhakkak ki insanların hayatı boyunca ona hep destek olmuş, ona güven vermiş ve onu kendisine sigorta etmiş bir yatırım aracıdır. Altından vazgeçilmez ama yüksek fiyattan almak karları daha sonra kaçırmak anlamına gelebilir.
Peki Mehmet Ali Bey, şunu söyleyelim. İşte Bloomberg HT'nin yaptığı son bir ankette de yatırım aracı dediğinizde aklına ne geliyor sorusuna karşı insanların ilk verdiği cevap en yüksek oranda altın geliyor.
Evet.
Biz hisse senedi konuşuyoruz, işte diğer emtiaları konuşuyoruz vesaire ama altın hala Türk yatırımcısının birinci önceliği, onu söyleyelim.
Evet.
Şimdi bu manada yastık altında da çok altın var. Onun ekonomiye kazandırılmasına ilişkin bir plan, bir girişim var.
Evet.
İşte bankaların bu noktada devreye girmesi söz konusu. Bir yandan şöyle kaygılar da var. Aman işte kuyumcular efendim esnafın rolüne mi geçecek bankalar? Kuyumcular işlerinde düşme mi yaşanacak? Bu kaygılar da var. Nasıl bakıyorsunuz bankaların bu yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılmasına ilişkin planı ve girişimini?
Evet, özellikle 2006 senesinde Türk Parası Koruma Kanunu 32. maddesinin C bendinde yapılan değişiklikle altın bankacılığı yerleştirildi. Yani altın bankacılığı başladı ve bankalarda altın hesabı açılmaya başladı. Bu son dönemde finansal krizlerin de etkisiyle altın daha da gündeme gelince tabii ki bizim de cari açığımız konusunda son bir seneden beri yaşadığımız sıkıntıların altın cephesinden bakıldığında biz bir tarafta büyük bir zenginliğin üstünde oturuyoruz. Halkın elinde hakikaten yastık altında altınlar var ama miktar olarak kimisi 5000 ton, kimisi 3000 tondan bahsediyor. Yani bu rakamların kesin bir doğruluğu söz konusu değil.
Bilemeyiz.
Belki bunlar da olabilir, belki üstü de olabilir veya ortası da olabilir. Yani 4000 ton da olabilir yani. Ama bir tarafta bunlar varken bir tarafta da biz 2007 yılına kadar yaklaşık 200-250 ton yıllık altın ithal eden bir ülkeyiz. Geçen sene 77 ton ithal ettik. İşte biraz önce söylediğim gibi yılın ilk çeyreğinde yaklaşık 3 ton kadar bir ithalatımız var. Dolayısıyla bu yastık altı altınların ekonomiye kazandırılması hem o yastık altı altına sahip olanı kazandıracak, hem bankaları kazandıracak, hem sektörü kazandıracak. Kredi.
Sektörü nasıl kazandıracak? Yani kuyumcular bu noktada devreden çıkıyor mu?
Şimdi benim son olarak Maliye Bakanlığı yetkilileriyle görüştüğümde bana şöyle bir öneride bulundular. Biz yetkili kuyumcular oluşturacağız. Hiçbir zaman kuyumcu esnafını dışlamayacağız bu konuda. Onlardan yardım bekleyeceğiz hatta. İşte vatandaş özellikle bankaya gittiğinde onlarla anlaşmalı olduğu yetkili kuyumcuya, en yakın yetkili kuyumcuya gönderecek. Yetkili kuyumcu yastık altı altın olarak bilinen işte Cumhuriyet altınları, bilezikler veya kullanmadığı herhangi bir altını 24 ayar altına çevirecek. Parasal olmadan altınına altın olarak 24 ayar altına çevirecek. Bu çevirme sırasında küçük bir tabii şey olacak, bir komisyon olacak ve bunlar hepsi kayıt altına alınacak ve verilen 24 ayar altında aynı o bankaya tekrar getirilip o bankada aynı mevduat hesabı açar gibi bankada bir altın hesabı açılacak ve o altın hesabına bu altınlar yatırılacak.
Komisyon. Yani kuyumcular devreden çıkmıyor bu yeni plan içerisinde, o kadar endişeye gerek yok.
Çıkmayacak hiçbir zaman tabii ki. Tabii hiç gerek yok.
Hatta daha da belki değil mi işlerinde bir miktar canlanma da olabilir.
Evet, hatta o bankalar o yetkili kuyumculara kredi açacak. Ve böyle ifade ediliyor ve altını bankada hesabına yatıranlar herhangi bir iş yapacakları zaman onları teminat olarak gösterebilecekler ve bir senelik mevduatta veya 6 aylık mevduatta bir gelir elde edecekler.
Peki.
Onlardan bankalar onlara bir gelir verecek, bir gram miktarda bir altın da onlara verecek. Hem saklayacak, hem para kazanacak, hem teminat olarak kullanacak. Yani kazan kazan metodu hepsinde çalışacak.
Süremizin sonuna geldik ama Mehmet Ali Bey, son birkaç cümleyle rica edeceğim. Yani insanların bu güveni, bankalara bu güveni alması için diyelim, o yastık altındaki ya da kolundaki bilezik en büyük güveni. Bankalara güvenip onu vermesi için o bahsettiğiniz bir gelir değil mi? Üstüne ekstra gelir
Ekstra bir gelir elde edecek. İstediği zaman da vadesi dolduğunda, vadeli ise eğer, ben altınımın işte şu kadar miktarını geri istiyorum dediğinde de banka bunun altın olarak onun vermesi gerekiyor.
altın olarak
Bu konuda ben Merkez Bankası yetkilileriyle de görüştüm. Böyle bir güvenceyi artırın ki bu yastık altı altınların bankaya gelmesi ancak böyle mümkün olabilir dedim.
cazip kılınsın.
Bu konuda çalışmalar var ama henüz daha olay tam olarak yerleşmiş değil. Önümüzdeki aylar itibariyle bu ortaya çıktığında gelecek 5 senelik süreçte belki de yastık altı altınların %10'u, %20'si, %30'u efendim sektöre girecek, ekonomiye kazandırılacak.
Ekonomiye kazandırılabilir. Evet.
Sektörün şu anda 1,5 milyar dolarlık bir ihracatı, takı ihracatı var. Bunu 5 milyar dolara çıkarmak işten bile değil bu kaynakla beraber.
Peki.
Dolayısıyla ülke kazanacak, insanlarımız kazanacak, gelirlerimiz artacak.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum Mehmet Ali YıldırımTürk. Bu gerçekten kritik günde izleyicilerimiz bolca sizden bilgi almışlardır.
Teşekkür ederim teveccühünüz.
Anlattığınız değerli bilgiler için bir kez daha teşekkürler.
İnşallah.
Küresel piyasaların biz de sonuna geliyoruz. Hafta içi her gece 23'te karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.